Melahat Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Startkey'deki görevinizi biliyoruz ama acaba Startkey'den önce neler yapıyordunuz? Biraz söz eder misiniz?
Starkey'den önce yıllarca dış ticaret yaptım. Ben Rusya pazarlama uzmanıyım. Sonradan İzmir'e taşındığımda da 7 sene boyunca yöneticilik yaptım bir mağazada.
Dış ticaret uzmanı deyince buna ait bir eğitim aldığınızı anlıyorum. Nerelerde ne eğitimler aldığınızı merak ettim.
Şöyle ki işletme bölümü mezunuyum. Pazarlama programlarında yüksek yaptım. En sonunda uluslararası ticarette doktoramı yaptım.
Böylesi akademik bir geçmişten sonra sektöre bakışınız ne? Yani gayrimenkulü ilk tanıştığınızda ne düşündünüz, ne hissettiniz? Bu akademik bilgiyle nasıl değerlendirdiğiniz sektörü?
Şöyle genelde emlak sektörü baktığımız zaman hani insanlar tarafından yanlış bilinen ama bence çok önemli, gerekli mesleklerden biri ve bu mesleğin de artık kurumsal olarak ilerlemesi, gelişmesi bu sektör açısından büyük bir değer.
Kurumsallık diyorsunuz. Sektörde kurumsallık nasıl olabilir? Kurumsallık derken neyi kastediyorsunuz? Yani bir gayrimenkul firmasının kurumsallığında neler söz konusu olabilir?
Kurumsallık dediğimiz zaman şöyle söyleyeyim, açıklamak gerekirse bir kurumsal firmanın bir duruşunun olması gerekiyor, bir vizyonunun olması gerekiyor ve en önemlisi de istikrarının olması gerekiyor ve bu istikrarla kurumsallığı birleştirdiğimiz zaman yürümeyecek bir sektör yok.
Bu tanımla baktığımızda Startkey sanıyorum sizin anlayışınıza uygun bir kurumsallık niteliği taşıyor.
Evet, Starkey'in değeri benim için çok büyük, öyle söyleyebilirim. Kurumsallık açısından ilk olarak zaten çağa ayak uydurabiliyorum. Vizyonu çok geniş, sürekli gelişimde ve eğitimde olduğu için Startkey benim için farklı bir yönde emlak sektöründe.
Siz akademik kariyere baktığınızda acaba geleceğin sektörü yine gayrimenkul olabilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gelecek için kesinlikle gayrimenkul sektörü daha da yükselen bir sektör olacak. Şöyle ki baktığımız zaman yatırımların en büyüğü, en sağlamı aslında gayrimenkuldü. Sadece önemli olan yatırımcının hangi zamanda geri dönüşüm istediğiydi ve ona göre kısa, orta ve uzun vadeli yatırımları var ve bunlar çok sağlam yatırımlar.
Şöyle bir şey oldu mu? Sektöre girmeden önce gayrimenkule bir bakışınız vardı. İçine girdiniz, uzun süredir de içindesiniz. İkisi arasında ne gibi farklar var? Dışarıdan böyle görünüyordu ama içine girince bak bu farklıymış dediğiniz neler var?
Ya eskiden de zaten evimizi aldık, kirada oturduk. Hep gayrimenkul danışmanlarıyla çalıştık ama tabii ki kurumsal değil. Dolayısıyla bakış açım pek de olumlu değildi <laughs> onlara. Ama bu işin içine girdiğimiz zaman her bir sektörde uzmana ihtiyaç duyduğumuz için gayrimenkul sektöründe daha fazla uzmana ihtiyacımız olduğunu ve onlarla ilerledik sürece hiçbir zararımızın olmadığını, tam tersi gönül rahatlığıyla ilerleyebildiğimizi gördüm. Ve tabii ki bu benim için büyük bir değişimdi.
Peki sektöre yeni girecek arkadaşlarınız olsa ya da gençler olsa onlara tavsiye edeceğiniz neler olur? Yani bu sektöre gireceksin, şunlara dikkat et, şöyle davranmalısın dediğin neler var?
Ya öncelikle bu sektöre girdiğimiz zaman diğer hizmet sektörlerinde olduğu gibi biz sürekli insanlarla temastayız. Öncelikle insanı bilmemiz lazım. Eğitimlerimizi tamamlamamız lazım ve ne olursa olsun karşımızdakini saygıyla dinleyip ve anlayabilmemiz lazım.
Sizin bir ayağınız da Azerbaycan.
Evet.
Şimdi Azerbaycan'da tabii bu açıdan uzak olabilirsiniz gayrimenkul sektörü açısından ama tahminen ya da öngörüleriniz Azerbaycan'daki gayrimenkul sektörü, Türkiye'deki gayrimenkul sektörü ve orada çalışan kurumsal firmalar ve Türkiye'de çalışan kurumsal firmalar arasında bir karşılaştırma olanağınız var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, ben bu sektöre girdikten sonra tabii ki Azerbaycan'daki gayrimenkul danışmanlarıyla da diyalog şansım oldu. Azerbaycan'da tabii ki Türkiye gibi daha kurumsallaşma yok. Yalnız çok önü açık bir sektördü. Çünkü Azerbaycan'da gayrimenkul danışmanlığı koruyan herhangi bir yasa, yönerge yok. Dolayısıyla da orada şu an kurumsallaşmak çok zor. Ama inanın ki çok hızlı şekilde gelişen bir ülkeden bahsediyoruz. Ve yakında bu sektör zaten çok gelişecek ve orada da bence kurumsal firmaların desteğine ihtiyaç olacak.
Harika. Yönetim Kurulu Başkanımız Halil Bey'in bir söylemi var. Hep diyor ki bizim yönetim ekibimiz çok özel bir ekip. Siz bu ekibin değerli bir parçasısınız. Bu açıdan baktığınızda ekip arkadaşlarınla olan ilişkinizi nasıl değerlendiriyorsunuz acaba?
Ya ekip dediğimiz anda bir kurumsallığa giriyoruz. Öncelikle şöyle söyleyeyim, biz kurumsallığın yanında aile olmayı öğrendik burada. O da Halil Bey, evet, şöyle söyleyeyim, analitik bir insan, çok sistematik bir insan. Beni onda şaşırtan aslında şöyle bir şey oldu. Bu kadar analitik zekaya sahip olan insanın aynı derecede duygusal zeka sahip olması pek görünen bir şey değildi. Ve dolayısıyla onun getirdiği bir sistem var ki biz bu sisteme girdiğimiz zaman hem ekip arkadaşlarım hem Dışarıdan gelen bize katılanlar öncelikle bir aile duygusunu tadıyor ve birbirimize çok şeyler katıyoruz.
Harika. Peki Startkey dışında Melahet Berikan neler yapar? Zamanı nasıl geçer? Nelerden hoşlanır?
Öncelikle tiyatro, amatör tiyatro yapıyoruz. Starkey'in bünyesinde tiyatro kulübümüz var. Çok severek zaman geçiriyoruz, emek harcıyoruz orada. Sosyal sorumlulukları genelde yetişebildiğim kadar o sosyal sorumluluk projelerine katılıyorum. Tabii ki bir de ailemle geçirdiğim zaman benim için çok değerli.
Madem öyle hızlı tura hazır mısınız?
<laughs> Hazır.
Startkey deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Güç,
Az önce biraz değindiniz ama Halil Altınsu sizde neyi çağrıştırır?
aile,
Peki gayrimenkul sektörü?
gelişim,
Azerbaycan.
vatan,
Seher?
can suyum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.